Sevgili yükselen aslanlar ve aslan burçları, iki bin yirmi dört yılında sağlık durumunuz nasıl olacak? Şimdi bundan bahsedelim. dört Kasım otuz bir Aralık iki bin yirmi dört döneminde özellikle yirmi yedi Aralık ve sonraki senenin kalan günlerinde sağlığınıza ekstra dikkat etmeniz lazım sevgili yükselen aslanlar. Kazalara daha açık bir durumunuz var. Özellikle araba kullanırken dikkat edin, kalabalığa karışmayın. Bu dönemde mümkünse biraz daha doktor kontrolünde hareket edin. Küçük bir rahatsızlık olsa da ihmal etmeyin. Şimdi Mars gezegeni dört Ocak on üç Şubat iki bin yirmi dört, yani iki bin yirmi dördün başında da sağlık evinde olacak. Bu dönemde sağlıkla ilgili konularda biraz daha mücadeleci, biraz daha sağlık konularının sizi uğraştıracağı bir dönem. Ee, o yüzden baktığımızda yani daha, e, günlük rutininize daha dikkat etmeniz, sağlıklı yaşamı ön plana çıkarmanız, diyet ve beslenmenizi buna göre ayarlamanız, spor yapmanız gereken bir dönem. Ne zaman? dört Ocak on üç Şubat. Biraz daha sağlık konusuna ekstra özen, ekstra dikkat gerekiyor sevgili yükselen aslanlar.